Bak Fethullah Hoca cemaatinde de muazzam bir enaniyet var. Muazzam bir enaniyet. Acayip ekabirler. Halka tepeden bakıyorlar. Enaniyet yaptıkça Allah aşağılıyor bir sefer. Ya kardeşim sevgi dolu olsana. Vahşiliğe ne gerek? Vahşi. Kimseyle konuşmuyor, muhatap olmuyor. Bir de sinsice alttan alttan işe çeviriyor. Böyle tipleri devletin mühim mevkilerine getirmek de çok tehlikeli. Enaniyetten kafayı çizmiş adam. Mantık, şu bu, şefkat, merhamet, vefa, sadakat kaybolmuş. Olmaz. O esrarengizliğin, Fethullah Hoca'nın talebelerinin bir kısmı esrarengizliğin, mesafeli olmalarının, insanlara üstten bakmalarının bereketsizliği bu. Bir de ne var bu kadar büyüklenecek, enaniyet yapacak ve bu kadar kibirli bir üslup? Ne gerek var? Ayette diyor yani kibirli bir yükselişte yükseleceksiniz diyor ayette. İşare manasına ona da bakıyor.
Tabii ki.
Kibiri bıraksınlar. Sevecen olsunlar. Herkese sahip çıksınlar. Ya bu kadar mesafeye, bu kadar uzak olmaya ne gerek var ya? Bu kadar esrarengizliğe ne gerek var? İnsanlar o zaman şüpheleniyor. Her şeyin altında onlar arıyor. Nitekim de hakikaten birçok yerden çıkmaya başladılar.